Neden Müslümanlar birlik, beraberlik içinde değiller diye bir soru var. Kıymetli kardeşlerim, bizim birlik beraberlik içinde olmamız, ümmet olmamızla mümkündür. Ümmet olmaktan çıkışmışız. Yani diyelim ki mesela Türkiye'nin bütün cemaatleri isterse birleşsin. Bu bütün Müslümanlar birleşmiş demek mi? Hayır. Suriye, Türkiye, Mısır, Endonezya, Pakistan, Hindistan vesaire vesaire. Yani daha bir sürü parçalarımız var. Yani bir tek Türkiye'dekilerin birleşmesiyle de bir şey hallolmuyor. Eğer Müslümanların hakikaten birleşmesini istiyorsak, ümmet olmak zorundayız. Bu bir. İkinci bir nokta, bugün en büyük sorunumuz birleşmemek değil. En büyük sorun, peygamberi bir hareket modeli izlemiyor olmak. Yine ayrı olsunlar, yine ayrı olsunlar ama aynı hareket metodunu takip etsinler. Sorun olmaz. Sorun olmaz. Bu işin içinde olmayanlar, uzaktan seyredenler zannediyor ki fark çok küçüktür. Çok küçük fark var zannediyor. Halbuki fark küçük değildir. Namaz aynıdır, oruç aynıdır, zekat aynıdır, tamam. Ama hareket metodunu kastediyorum ben. Hareket metodunda fark büyüktür. Problem buradan kaynaklanıyor. Hepimizin namazı aynı. Neden? Çünkü Peygamberimize bakıyoruz, namazı ondan öğreniyoruz, namazımız aynı oluyor. Zekatımız aynı. Niye? Çünkü Peygamberimizden öğreniyoruz. Başka bir fikir ortaya atmıyoruz. Haccımız aynı. Herkesin haccı aynı. Neden? Çünkü Peygamberimiz gibi hac ediyoruz da ondan. Peki İslam'a hizmet metodu, hareket metodu neden farklı? Çünkü bu meseleye gelince peygambere uymayı göze alamayanlar çok. Peygamberin metodu doğru ama biraz da zordur. Başlangıcı zordur, sonrası kolaydır. Ama o başlangıcı göze alamayanlar, onlar bugün öyle olmaz, şöyle olması lazım diyorlar. O zaman farklılıklar ortaya çıkıyor. Herkesin bir aklı var, akıllar farklı.
Herkesin bir aklı var. Allah bir tane, Kur'an bir tane, peygamber bir tane. Başka türlü birleşmek mümkün değil. Herkes kendi aklınca ortaya bir metot koyarsa akıllar çok. Herkes bırakacak. Kendi kafasından ortaya koyduğu metodu bırakacak. Ben soruyorum. Misal veriyorum. Bugün peygamberimiz olsaydı, yalnız zikrinizi çekin, namazınızı kılın, ahlaklı olun, başka da bir şeye karışmayın, bir kenara çekilin, Allah'a zikredin der miydi? Böyle bir peygamber, hiçbir şeye karışmayın, evinizde oturun, namazınızı kılın, zikrinizi çekin der miydi? Demezdi. Mücadele etti ve bize de emrederdi, edin derdi. Peki bugün zikrini çekip bir kenarda oturanlar, başka bir şeye karışmayanlar ne olacak şimdi? Mesela Peygamberimiz bugün olsaydı, siz Peygamberimizi haramlara imza atarken düşünebiliyor musunuz? Mesela Peygamberimiz başbakan olur muydu? Parti metoduyla mesela çalışır mıydı? Mesela başbakan olur muydu? Başbakan ne yapması lazım? Mecburen haramlara imza atması lazım. Mesela bir faizli banka kurulacak. Bunu kim imzalayacak? Başbakan. Mesela Amerika'ya buradan İncirlik'ten yardım gönderilecek. Amerikan askerlerine, Irak'taki zalimlere buradan yardım gidecek. Bunu kim imzalayacak? Başbakan. İmzaladı mı? Evet, imzaladı. Orada öldürülen 1,5 milyon Müslümanın üzerine atılan bombalar buradan gitti. Bunu başbakan imzaladı mı? İmzalamak zorunda, imzaladı. Siz peygamberimizin o koltuğa oturmuş buna imza atarken düşünebilir misiniz? Peygamberimizi belediye başkanı olarak düşünebilir misiniz? Şurada bir birahane açılacak. Affedersiniz, şurada bir fuhuşhane açılacak. Bunu kim imzalıyor? Belediyenin yetkilileri. Siz peygamberimiz o koltuğa oturmuş imza atarken düşünebilir misiniz? Hayır.
Demek ki Peygamberimiz bugün olsaydı böyle yapmazdı. Şimdi ufak tefek bazı faydalarını görüp de büyük zararları görmemek körlüktür. Bazı faydaları yok mu? Elbette ki var. Olmaz olur mu? Elbette var. O faydaları görmek istiyorsun da neden zararlarını görmek istemiyorsun? Ben soruyorum. Bu konuyu birçok ayetle, hadisle anlatmak mümkün de bu saatten sonra onlara girmeyeceğim. Ben bir şey soruyorum. Akli bir delil öne sürüyorum. Peygamberimiz bugün olsaydı Peygamberimizin bunlara imza attığını düşünebiliyorsan söyle. İşte ama efendim bugün böyle gerekiyor dedin mi işte orada yollar ayrılır. Yani bugün böyle gerekiyor dememen lazım. Peygamberim ne yaptı öyle yapacağım demek lazım. Başka türlü birlik sağlanamaz. Ve bir yere de varılamaz. Peygamberimizin hareket metodu ilk başta zordur. Sonrası kolaydır. Sağlam bir nesil meydana getirir ve sonrası kolaydır. Onun için kıymetli kardeşlerim, peygamberi metodun dışında hiçbir metot bizi birleştiremez. Kendi kafamızdan namaz kılsaydık hepimizin namazı farklı farklı olacaktı. Aynen öyle. Aynen öyle.